Videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün videomuzda kurak ve susuz topraklarda endemik bir bitki türüyle karşılaştık. Yanılmıyorsam bu bitkiye çoban kirpriti veya da çoban kirpiği gibi isimler denmektedir. Henüz bu bitkinin isminin ne olduğunu bilmediğimiz gibi faydalarının neler olduğunu da pek bilmiyoruz. Kekik, acı yavşan, ataçayı gibi bitkilerin yetiştiği bu Akdeniz havzasında bu bitki de bu şekildedir. Bitkinin böyle sarı tomurcakları olsa da tam olarak çiçek açmıyor. Veyahut da bu gece de çiçek açabilir veyahut da gündüz de çiçeklerini kapatabilir. Şu an otuz beş derece sıcak var. Önceki videolarımızdaki görüntü, ses kalitesi ve anlatım tarzı bozuk olan videolar vardı. Ancak son zamanlarda kanalımızda video çekerken teçhizat, ekipman yani kamera, ses ve ekipmanların üzerine yatırım yaparak Full H D, bin seksen H D formatında, yani Full H D ses kalitesinde, yani en net görüntü ve sesi kaydedebilmek için yeni cihazlarla birlikte bundan sonraki görüntü ve ses kalitemiz çok daha iyi olacağını temenni ederiz. Cihazın ses kalitesine değinecek olursak, ses kalitesi o kadar net oluyor ki şöyle diyelim, seçtiğimiz cihazda en ufak bir hışırtıyı ve sesi kayıt edebilme özelliğine sahip olduğu için boğuk ses veyahut da sisli dumanlı görüntü ekranı gibi, yani istenmeyen video çözünürlüklerden kurtularak yeni Full H D ve ses kalitesinde bundan sonraki videolarımız ve bitkilerimizle birebir sizlerle olacak. Güneş burada o kadar parlak, ultraviyole ışınları o kadar dik ki ve bu Full H D ses ve görüntü kalitesindeki kamera cihazımızla ancak bu görüntü ve şartlarda videoyu YouTube kanalımıza yüklüyoruz. Kaldığımız yerden devam edecek olursak, bitkinin tek yıllık otsu bir bitki olmakla birlikte çok yıllık bir otsu bir bitkidir. E, çoğalması, üremesi genellikle tek bir kök üzerinden çoklu dallarla üremektedir. Hemen hemen bir yıl boyunca yeşil kalmaktadır. Bu Hıdrellez'den sonra Mayıs ayından itibaren bu bitki çiçek açmaktadır. Böyle bir göz şeklinde tomurcakları olan, ortasında sarı çiçekler olan, tomurcak çiçekler olan bir bitkidir ve oldukça güzel bir kokusu vardır. Yani aşağı yukarı e, kekiğe benzeyen bir kokusu vardır. Endemik bitkileri kanalımızda paylaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. İşte bugün de böyle Bu Akdeniz bölgesinde böyle bir bitkiyi videolaştırdık. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.